Yerden aldım keseri,
Haydi kızlar, Kartal abime alkış.
Manyak mı be? Ya kıssana şunun sesini. Komiser, kafa mı bu da be sabah sabah?
Zaten uyutmadım bütün gece.
Aa, affedersin kızım. Evi falan toplamaya gelmiştim de siz evde miydiniz?
Yok, önemli değil. Ben içeri geçeyim.
Bir dakika. Seni tanıyorum ben. Sen otelde kavga çıkaran değil misin? Hı?
Benim gitmem lazım.
Bir dakika, bir dakika. Sen nasıl girdin buraya?
Pardon? Nasıl girmiş olabilirim? Hırsız mıyım ben?
Vallahi senin ne olduğun belli değil.
Allah Allah. Teyzeciğim. Bak bakayım bana oradan. Ha? Görüyor musun? Oğlunla sence nasıl bir ilişkim olabilir benim?
Senin benim oğlumla hiçbir ilişkin olamaz. Olsa olsa bir boşluğuna denk gelmişsindir.
Vallahi sen de çok pis elimin tersindesin. Bak yanlış anlama da ben kendimi çok zor tutuyorum.
Git giyin. Terbiyesiz. Defolup git sonra bu evden, tamam mı? Bir daha da görmeyeyim seni burada.
Tamam. Gideceğiz zaten, merak etme. Ama bunu da burada bırakmam, haberin olsun.
Hadi kızım hadi acele et biraz. Parası neyse söyle. Bunun hastalığı var, şeysi var. Allah korusun ben oğlumu sokakta bulmadım. Bu kadar yeter mi? Daha fazlasını istiyorsan söyle, bir daha da gözüme gözükme yeter ki.
Değilim ben.
Aa, abla hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bak sana bu geldi. Sen açmasın demişsin, açmadım valla.
İyi yaptın. Baba. Bir şey atma benim. Gelebilir miyim?
Nedir bu?
Ben öyle görünce tamir ettirdim. Ama istemezsen çıkayım o zaman ben.
Leyla. Kim üzdü seni?
Sağ ol baba. Baba. Hani bizim mahallede Ömer diye bir çocuk vardı. Saçımı çekti diye ağlamıştım. Hatırladın mı? Yakasından tutup önüme atmıştın. Özür dilesin benden diye.
Ne alaka? Nereden geldi şimdi aklına?
Ne bileyim.
Bazen keşke diyorum. Keşke biri canımı yaktığında, hayat canımı yaktığında sen yine cezasını kessen. Kimse benim kızıma böyle laflar edemez desen. Kimse benim kızımın gururunu kıramaz. Saçımı çektiler diye kızsan yani yine.
Ben...
Yok. Ama yok, yeminle sen üzül diye söylemedim ki. Özür dilerim. Özür dilerim. Ben sadece bazen keşke diyorum. Suç mu? Ama ben biliyorum baba. Vallahi biliyorum. Senin canın hepimizden çok yandı. Sustum. Sustun çünkü biliyorsun. Bizi yerin dibine de soksalar yaptıkları yanlarına kâr kalıyor. Sen akıllı adamsın baba. Boşa savaşmanın hiçbir anlamı yok. Hem de hiç. Sağ ol babacığım. Hep duruyorsun. Yaptık işte ne istiyorsan verdim ölçümü de. Yetmedi mi sana içerideki eğlence?
Ama bu dizi daha heyecanlı. Entrika var, aşk var, hınç var. Oo.
Ne diyorsun hala? Dizimizi.
Benimle konuşmak istediğin bir şey var mı diyorum. Bak baştan. Kibar kibar.
Yok.
Sen bana bir baksana. Leyla. Gözüme bak.
Ne?
Aptal.
Ne diyorsun ya sen aptal aptal bilip bilmeden? Ha?
Kapa çeneni otur. Kırdırtma bir yerini.
Hala.
Bak hala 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 konuşuyor hala.
Aptal falan değilim ben.
Ay. Kenarı aptal değilmiş. Nesin peki ya kız? Heh? Ben bilmiyor muyum? Ta ilk günden beri o komisere baktığını görmüyor muyum? O herif senin abini içeri tıkmak için fırsat kolluyor ama sen göz süzüyorsun herife.
Ben
Sen. Ama doğru. Asıl aptal benim. Yok ya dedim kendi kendime. Benim kızım bu kadarını yapmaz. Bu kadar kafasız olmaz dedim.
Ne yapmışım ya ne? Ha?
Aşık oldun değil mi lan sen? İşte. Tamam. Yaptım bir halt. Kızım bari aşık olmasaydın.
Değilim aşık falan.
Yalan söylerken hiç değilse gözümün içine bakma. Canını çok yakacak. Sen başka, o başka. Denk değilsiniz.
Anası da aynen böyle düşünüyor biliyor musun?
Anasını nereden gördün kız?
Boş ver.
Ezdi mi seni? Oğlan ne yaptı? Öyle mal gibi izledi mi? İzledi tabii. Ya ne yapacaktı? Eğer o komiser senin elini tutup da herkesin, abinin, o kendi anasının, sülalesinin, cümle alemin önüne çıkamıyorsa, bu kadın benim, bir şey diyecek olan varsa bana konuşsun diyemiyorsa erkek değil. Beş para etmez malın önde gidenidir. Ötesini sen düşün. Ne yapacaksan kendin karar ver.
Tabii bu kadar aşık olduktan sonra yapacak bir şey kaldıysa.
Konyalı. Alo, kime diyorum?
Selam abla. Pardon.
Ha, selam.
Ne oldu?
Senden birilerini bulmanı isteyeceğim. Nerede, ne zaman, ne yapıyorlar? Yapabilir misin?
Gönder gelsin Leyla abla.
Adnan Tekin, Aysel Tekin.
Hı hı.
Komiserin anasıyla babası.
Okey.
Aramızda okey.
Tamam.
Bekliyorum, hadi.
Ablam ne güzel olmuş.
Sağ ol kız.
Aa, kıskanırım ama.
Ay yok be. O gelinlikle senin havanı kimse alamaz. Hele şu saçın makyajın bitsin.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Ne yaptın komiser işini?
Sen kazandın.
Oyun mu kızım bu? Ne kazanacağım? Ha? Madalya ver bari.
Neyse ne işte. Dediğin çıktı. Ama ben bunu burada bırakmam. Göstereceğim ona kim olduğumu.
Hı. Peşini bırakmayacaksın yani.
Onu mu diyor Salah?
Ne diyoruz?
Diyorum ki o benim peşimi bırakmayacak. Koşturacağım peşimden. Ama yüz vermeyeceğim. Bitti çünkü. Anladın mı?
Tabii tabii. Kesin bitmiştir.
Hala.
Neriman Hanım.
İçerideyim ben.
Hı.
Selam. Sen erkek tarafısın değil mi? Hayır, zaten oyun da oynamadın. Eğer burada olmaktan çekiniyorsan, istersen daha böyle sakin, sessiz yerlere gidip konuşup bir şeyler paylaşabiliriz. Sen de böylece sıkılmamış olursun. Ne dersin?
Bence şöyle yapalım. Sen kendi tarafına ağır ağır voltanı al. Bana da bulaşma ki canını sıkmayayım seni. Kapış?
De soruşturma açılmış diye bir haber yapmışlar.
Ne soruşturması?
Ya babası çağrı yapmış ya emniyete. Kartal abinin düğününde görüldü diye.
Anası bize, babası abimize.
Nasıl abla?
Yok bir şey ablacığım, yok.
Ne oluyor kız sana? Sinirini ne diye gelinden çıkarıyorsun sen?
Benim sinirim ona zaten Allah. Uyuzun teki ya.
Ne yaptı kız sana, ne yaptı? Ha? Başımıza talih kuşu kondu. Abinin şansı döndü. Sen durduk yere afra tafra yapıyorsun.
Vallahi talih kuşu buysa hala abimin burnu kurtulmaz. Ben sana diyeyim.
Ne demeye getiriyorsun sen?
Şunu demeye getiriyorum hala. Sen bu kızın yüzümüze güldüğüne falan bakma. Bu sadece abimi değil, seni beni hepimizi kullanıyor. Bir sözde düşük seviyeyiz ya hanımefendiye göre. Babasının karizmasını çizdirecek bizi kullanarak.
Sana ne? Bize ne la bundan? Bize ne? Abin o adamla denk oldu ya, sen buna bak buna.
Ya kız kendini abimle denk görmüyor hala. Sen dedin ya bana hani denk değilsiniz komiserle diye. Canın yanar diye. Abime ne olacak bu işin sonunda? Ha? Düşündün mü hiç? Abimin canı nasıl yanacak?
O kız abinin canını yakamaz. Çünkü abin aşık değil.
Gülüm. E sen neden giyinmedin? Bak foto çekeceğiz ya hep beraber.
Yok, istemez.
Giyinir giyinir. Git giyin gel.
İstemiyorum fotoğraf falan çekinmek.
Olmaz. Bütün aile birlikte çektirmemiz lazım.
He?
E iyi. Babanla çektir o zaman sen. Ha? Hani biz senin ailen değiliz ya.
Aa, ne oluyor ya?
Gülüm nereden çıkıyor bu laflar?
Ne dediysem o abi. İçerideyim ben.
Bu da bu aralar böyle. Takılma sen. Hadi biz çekilelim.
Evet, istemiyorsa istemesin. Boş ver.
Olmaz. Gülüm olmadan olmaz. Siz az bekleyin. Geliriz biz.
Tamam kızım hadi biz gidelim.
Müsaade var mı gülüm?
Gel abi ne demek?
Sen ne madilik yapıyorsun benim karıcığımın yanında?
Karıcığının.
O senin karın değil ki.
E biliyoruz. Ama iş ortağımız.
İş ortağınla değil. Kendini kandırma. Sen onun çalışanısın, o kadar.
Allah Allah. Ya nereden çıkıyor bu laflar?
Şuradan çıkıyor abi. Ben düğünde bunun babasıyla konuşmalarını duydum. E'si yok biz onun ailesi değilmişiz de. <laughs> Yok biz garibanmışız da. Yok onun annesi hanımefendiymiş de.
Tamam bizim anlaşmamız öyle ondan.
İyi öyle anladık onu. Sen bunu babasına kızdırmak için evlendin değil mi?
He.
Hah, yani üç kuruşluk adamla evlendi dedirtmek için.
He o da öyle. Doğru.
Peki hiç mi gururun incinmedi? Bakma öyle. Sevmiyorsun çünkü değil mi? Sevmiyor. Sevsen çünkü incinir. Bak kızma ne olursun ama vallahi ben senin için korkuyorum. Canın yanacak diye korkuyorum. Yanar çünkü. Kendini sana denk görmeyen birini sevince canın yanar.
Sevmiyoruz. Sevgi mevgi yok. Tamam. İş yapıyoruz gülüm. Herkes arkamdan vuruyor. Bari sen benim yanımda dur. Gözünü seveyim.
Tamam. Demedik bir şey. Hadi çektir sen fotoğrafını.
<laughs> Gülüm olmadan. Valla kargalar güler ona.
İyi tamam geleceğim hadi.
He.
Bana bak. Kızmadın değil mi öyle gurur murur dedim diye?
Biz kim köpeğiz ya gülüm. Sana kızacağız. Hı? Hadi gel.
Tamam.
Leyla?
İyi misin?
Ha?
O mu düştü?
Aa.
Bir şey olmadı değil mi?
Yok, yok olmadı.
Tamam. Ben çıkayım o zaman. İşe geç kalmayayım.